Merhaba. Suriye'deki gelişmelerin enteresan yansımalarına şahit oluyoruz. Bir yandan hayat devam ediyor ama bir yandan da gözümüz Suriye'de. Suriye İç Savaşı'nda Esad rejimini devirmek için işte P K K, Y P G'yi tetikçi olarak kullanan Washington, son kullanma tarihiniz doldu dedi. Varlık nedeniniz ortadan kalktı, miadınız doldu dedi. Arkasına A B D'yi alarak devlet kuracağını zanneden P K K, Y P G şoke oldu. Ayaz'da kala kaldılar. Zaten işte görüyoruz yani bunların arkasında bu Amerika olmazsa bunların gücü bu kadar. Var olan bütün gücü yani, e, Amerika'nın verdiğini görüyoruz. Yani o kadar şehidimizi, o kadar gazimizi niye verdiğimizi görüyoruz. Şimdi tabii bu şoke olma durumunun yaşadıkları ruh halinin en çarpıcı yansıması ise Şivan Perver'di. İzlediniz değil mi? Bundan önceki açılım döneminde hatırlayalım lütfen. iki bin on üç yılında asrın liderimizin Diyarbakır mitingine davet edilmişti Şivan Perver. Barzani ile birlikte işte o mitingin onur konuğu olmuştu Diyarbakır'da. Sayın yerli ve milli hükümetimiz tarafından özel olarak davet edilmişti. otuz yedi yıl sonra ilk kez Türkiye'ye gelmişti. Asrın liderimiz de böyle şampiyon olmuş boksör gibi elini havaya kaldırmıştı Şivan Perver'in. Sayın Yalaka medyamız Şivan Perver'e barış güvercini muamelesi yapıyordu. Barış için geldi filan deniyordu. İbrahim Tatlıses'le birlikte miting kürsüsünde düet yapmışlardı. Megri Megri türküsünü okumuşlardı. Megri'nin sözlük anlamı ağlama. Ağlama manasındaydı. Megri Megri türküsünde yani ağlama, üzülme, ağlama diye ağıt. Türkü buydu. Kaderin cilvesine bakın ki Diyarbakır'da gevrek gevrek gülerek ağlama türküsünü söyleyen Şivan Perver şimdi hüngür hüngür ağlayarak A B D'ye yalvarıyor. Trump yönetimi tarafından işte P K K, Y P G'nin Suriye'de miadı doldu denilince bu Şivan Perver gözyaşlarıyla video doldurarak sosyal medyadan yayınladı. A B D bunu bize hep yapıyor, bizi gene kullanıp attı diye ağlıyor. A B D bizi bırakma diye hüngür hüngür ağlıyor. Dolayısıyla bugün bu Şivan Perver meselesini belki de hiç duymadığınız şekilde konuşacağız. Sayın medyamızın işte Türk milletinin gözünün içine baka baka, şehit ailelerinin, gazilerimizin gözünün içine baka baka barış güvercini diye pazarladığı Şivan Perver'in gerçek yüzünü konuşacağız. Niye konuşacağız? E çünkü bir daha açılım yaparlarsa artık bir daha bu golü yemeyelim diye. <laughs> Değil mi? Şivan Perver barış güvercini değil mi? Konuşacağız bugün.
Bölücü terör örgütünün ve sayın medyamızın barış kavramını aslında nasıl çarpıttığını, nasıl sömürdüğünü konuşacağız. Güya Marksist-Leninist bir sanatçı olan Şivan Perver'in kapitalizmin nirvanası A B D'ye nasıl yalvardığını konuşacağız. Niye yalvardığını konuşacağız. Şimdi gelelim Megri Megri meselesine. <laughs> Yayının başında özetlemiştim. Suriye İç Savaşı'nda Esad rejimini devirmek için P K K Y P G'yi tetikçi olarak kullanan Washington son kullanma tarihiniz doldu dedi. Varlık nedeniniz ortadan kalktı dedi. Arkasına işte Washington'ı alarak devlet kuracağını zanneden P K K Y P G'yi boş süt şişesi gibi kapının önüne koydu. Bundan önceki açılım döneminde iki bin on üç yılında asrın liderimizin Diyarbakır mitingine katılarak İbrahim Tatlıses'le düet yapan, Megri Megri'yi söyleyen Şivan Perver, sosyal medya hesabından şimdi hüngür hüngür ağlayarak video yayınladı. A B D bunu bize hep yapıyor, bizi gene kullanıp attı diye ağlıyor. A B D bizi bırakma diye yalvarıyor. Sayın Yalaka medyamız tarafından barış güvercini olarak sunuluyordu Şivan Perver. İşte görüyoruz. Alenen bölücü terör örgütünün elemanı olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Barış güvercini. Türkiye doğumlu olmasına rağmen Türkiye'nin çıkarları için değil, P K K'nın çıkarları için çalıştığı bir kez daha böylece ortaya çıktı. Güya Marksist-Leninist bir sanatçı olarak pazarlanıyordu. Kapitalizmin nirvanası A B D nasıl yalvardığını işte cümle alem gördü. Dolayısıyla iktidar medyamızın ve C H P görünümlü sözde muhalif medyamızın barış güvercini diye pazarladığı Şivan Perver'in yeniden Türkiye'ye ve Türk milletine pazarlanmaması için <laughs> aslında kim olduğunu hatırlatmakta fayda var. Şu anda yerli ve milli ayaklarına yatanların bundan önceki açılım süresinde kimler kimlerle beraber olduğunu, kimlere düet yaptırıldığını hatırlatmakta fayda var. Öncelikle bakın şunun altını çizelim. Bu arkadaşın adı Şivan Perver değil. Evet. Asıl adı İsmail Aygün. <laughs> Evet. Şivan Perver diye dolaşıyor. Kürtçe olsun diye hatta soyadını W ile filan yazıyor. Perver'i falan ama nüfus kağıdındaki adı İsmail Aygün ya. Şanlıurfa Viranşehir doğumlu. Şu anda da yetmiş yaşında.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Suriye'ye gitti. Oradan Almanya'ya gitti. Oradan İsveç'e geçti. İsveç vatandaşı oldu. İsveç malum. Bunlara hemen vatandaşlık verir abi. Bize vize bile vermezler. Milyon tane evrak isterler. <clears throat> Üç gün tatile gideceğiz diye. Bunlara hemen vatandaşlık verirler. Sonra İsveç'ten gene Almanya'ya döndü. O günden beri İsveç vatandaşı olarak Fransa'da ve ağırlıklı olarak Almanya'da yaşıyor. elli yıldır. Kürtçe şarkı söylemesine izin verilmediği için yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Sanatı için mecburen gitti. Sürgünde yaşıyor dedi. <laughs> Toplum buna inandırılıyor. Kürtçe şarkı söylemesine izin verilmediği için gitti. Sürgünde yaşıyor adamcağız falan. Ya halbuki Almanya'ya gitti, İsveç'e gitti falan işte bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Türkiye'de Kürtçe şarkı yasağı yoktu. Şimdi bakın, özellikle gençlerimiz o tarihleri bilmediği için bunlar sallıyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Türkiye'de Kürtçe şarkı yasağı yoktu. Kürtçe'ye herhangi bir yasak da yoktu. Hatta Kürtçe dergiler bile şakır şakır yayınlanıyordu. Kürtçe dergi yayınlanıyordu Türkiye'de. Mesela Rızgar adıyla dergi vardı. Kava adıyla dergi vardı, hatırlıyorum yani. Herkes hatırlar. Kürtçe yayın yasağı on iki Eylül darbesinden sonra bin dokuz yüz seksen iki yılında getirildi. on yıl sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında da Özal döneminde bu yasaklar kaldırıldı. Yani bin dokuz yüz seksen iki doksan iki arası hariç yasak masak yok abi. Yani deniyor işte Kürtçe şarkı söylemesine izin verilmediği için yurt dışına gitti, sürgünde yaşıyor falan lafı tamamen palavradan ibarettir. Palavra. Gittiği tarihte yasak yok. bin dokuz yüz doksan ikiden sonra zaten yasak yok. Ama yasaklandık, mağduruz, sürgündeyiz falan diye elli yıldır Almanya'da oturuyor. <laughs> Şivan ne demek? Şivan'ın sözlük anlamı çoban. Çoban. Perver ise işte seven falan anlamına geliyor. Şivan perver, çoban seven yani. Çoban olarak toplumu hep böyle güttüler. Topluma daima nasıl olsa bilmezler, nasıl olsa anlamazlar diyerek koyun muamelesi yaptı bu çobanlar. Hep topluma koyun muamelesi yapıyor bunlar. Mesela düet yaptığı, Megri Megri'yi birlikte söylediği İbrahim Tatlıses, Tatlıses hakkında diyor ki o Şanlıurfalı, ben Urfalıyım diyor. Bak yani şanlı kelimesine bile karşı çıkarak, yani böyle kelime oyunlarıyla aklınca zekice espriler yaparak falan aslında milli mücadeleye, cumhuriyete karşı olduğunu anlatıyor. Şanlıurfalı değilim diyor, ben Urfalıyım diyor falan, böyle hareketler.
İbrahim Tatlıses'in Türk eğlence sektörüne katkısı oldu. Türkabesk okudu diyor. Ben öyle değilim diyor. İbrahim Tatlıses'i eleştiriyor. İbrahim Tatlıses'in şöhret uğruna asimile olduğunu falan söylemeye çalışıyor. Bunların kafası bu. Yani Cumhuriyete, Türk bayrağına falan uyumlu, e, sorunsuz, e, devletle, milletle sorunu olmayan Kürt vatandaşlarımıza bunlar böyle bakıyor. Bu Şivan Perver'in babası Türkmen aslında. Babası kendisi söylüyor Türkmen olduğunu. Biz Türk'üz diyor adam. Türk bayrağı altında yaşıyoruz. Ben Türk evladıyım diyor. Babası diyor bunu. Karakeçili Türkmen aşiretlerine mensuplar. Ama bu Kürt olduğunu söylüyor. Kendi bile tabii bizim bir şeyimiz yok ama yani babası söylüyor yani biz söylemiyoruz. Babası kendisini müezzin yapmak istemiş ama bu okumak isteyince babası karşı çıkmamış. İşte liseyi Şanlıurfa'da bitirdikten sonra Ankara'ya gidiyor. Gazi Üniversitesi'nde matematik bölümünü kazanıyor. Çok güzel. Daha üniversite birinci sınıftayken Özgürlük İsteyenlerin Halayı diye bir kaset çıkarıyor. Güzel. Kürtçe söylüyor. Kaset Kürtçe. Çünkü söylüyorum bakın Kürtçe yasağı falan olmadığı için rahatça Kürtçe söylüyor. bin dokuz yüz yetmiş altı. Ama bu Özgürlük İsteyenlerin Halayı isimli şarkının sözlerinde alenen bölücülük var. Kürtçe ile ilgili bir şey değil. Ya şarkının sözünde sorun var. Halkı kin ve nefrete tahrik var. Bu nedenle soruşturma açılıyor. Yani Kürtçe yüzünden bir engel yok. Kürtçe kaset var zaten. Şarkısının şiddet ve nefret içeren sözleri yüzünden soruşturma açılıyor. Bu da diyor ki bu soruşturma listesinde beni tutuklayabilir <laughs> falan diyor. Korkuyor. O fırsat da var. Önce turist gibi Suriye'ye geçiyor. Yurt dışına çıkış yasağı falan olmadığı için rahat rahat Suriye'ye geçiyor. Oradan Almanya'ya gidiyor. Gidiş o gidiş. Sürgün dediği bu yani. <laughs> Bu son elli yıl boyunca işte sürgündeki şarkıcı ayaklarıyla tıkır tıkır kaset sattı. Konserler verdi. P K K'nın Avrupa'daki etkinliklerinde sahneye çıktı. P K K'nın kuruluş yıl dönemlerinde işte P K K bayraklarının, P K K posterlerinin, Abdullah Öcalan posterlerinin altında şarkılar söylüyor. P K K televizyonda müzik programı filan yaptı. Boşandığı eşi de e, P K K televizyonunda müzik programı yapıyordu. Orada diyordu ki işte İmralı'daki kahramanımızı selamlıyorum filan diyordu. Adam P K K'lı. Hatta bakın P K K'ya öylesine gönülden bağlı ki P K K'nın Almanya'da çıkardığı iki dergi var. Biri Serxwebûn, öbürü Berxwedan. Bu dergilerin isimlerini kendi iki oğluna verdi ya. Evet. P K K dergilerin isimlerini çocuklarına isim olarak koydu.
P K K'ya bu kadar gönülden bağlı. Ve sayın yerli ve <laughs> milli hükümetimiz iki bin on üç yılındaki ilk açılımdan önce böyle ufak ufak ısınma hareketlerine başlamıştı. Biliyorsunuz işte bir Ocak iki bin dokuz tarihinde T R T'nin Kürtçe kanalı T R T Şeş yayın hayatına başlamıştı. O tarihte bazı A K P milletvekilleri Almanya'ya gitti. Şivan Perver'le buluştular. Şivan Perver'i davet ettiler. Dediler ki gel T R T'nin Kürtçe kanalında türkü söyle dediler. Bizde yasak yok dediler. Bu dedi ki bir şartla gelirim dedi. Nedir şartın dediler. Kine Em isimli şarkımı okumama izin vermezler. İzin verirlerse gelirim dedi. Bu şart koştuğu Kine Em ne demek? Yani Kimiz Biz e, isimli şarkının sözleri. Kimiz Biz? Sözlerinde neler var? Bakın herkes altını çizerek dinlesin lütfen. Şart koştuğu, yani bunu söylememe izin verirseniz gelirim dediği şarkının sözlerini herkes altını çizerek dinlesin. Tutsak olmuş Kürtler diyor. Düşman başlarını kesti diyor. Kim düşman dediği kim? Türkiye. İnsanlık nedir bilmiyor bunlar, saldırın diyor. Bu pis mundarların boynunu kırın diyor. Kimden bahsediyor? Türkiye'den bahsediyor. İçimizden kovun bunları. Yaşasın Kürdistan, yaş kahrolsun köleciler diyor. Bakın adamın şart koştuğu şarkı bu. Davet ettiler ya onu megri megri. Bu adamdan bahsediyor. Başka ne diyor o şarkının sözlerinde? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında yer alan Kürt kökenli vatandaşlarımıza saldırıyor. Hainler diyor. Hain oldular, Kürdistan'ı düşmana sattılar diyor. Düşman kim? Türkiye. Hain dedikleri kim? Kürt kökenli vatandaşlarımız. Mezhepçi oldular, dinci oldular, tef ve tespileyle bizi devletin ayaklarında ezdirdiler diyor. Gayet hümanist sözler değil mi bunlar? Sayın medyamız tarafından barış güvercini olarak pazarlanan, hümanist yaklaşımıyla hayranlık uyandırıyor falan dedikleri Şivan Perver aslında işte buydu. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman diyen adamı A K P mitingine getirip megri megri diye türkü söylettiler. Şampiyon olmuş boksör gibi elini havaya kaldırdılar. Hümanist dediler buna.
Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman diyen, namuslu Kürt vatandaşlarımıza hain diyen Şivan Perver. Şimdi işte bakın A B D yönetimi P K K'yı sattı diye hüngür hüngür ağlıyor. Şivan Perver ağlıyor. Şivan Perver'i hümanist barış güvercini diye makyajlayan bu haysiyetsiz medyamızdan çıt çıkmıyor. Bakın artık savaş zamanıdır, ya ölüm ya kurtuluş diye türküsü var. Bu hümanist denilen arkadaş. Bakın altını çizerek dinleyin lütfen. Barış güvercini diye A K P mitinginde tür-, türkü söyletilen bu Şivan Perver Türkiye'ye gelmeden hemen önce nerede konser vermişti? Viyana'da konser vermişti. O konserde neler söyledi biliyor musunuz? Türkiye'de baskı ve zulüm var, özgürlüğümüz yok. Türkiye'nin huzur bulması için anca Anadolu Cumhuriyeti çatısı altında yaşayabiliriz. Evet. Yani diyor ki Türkiye Cumhuriyeti ile olmuyor. Yeni bir cumhuriyet kurmak lazım. Tıpkı ne yani Öcalan'ın ve P K K'nın söylediği gibi. Yahu bunun Kürt gençliği daima kurban vermeye hazır, ölüme hazırız diye türküsü var. Kürt kardeşlerim gelin Kürdistan'ın ardından gidelim. Eğer siz gelmezsiniz biz kızlar yeteriz diye türküsü var. Aşağılıyor erkek. Bu şeye terörist olmayan erkekleri aşağılayan türküsü var. Dağların tepesinde isyan, zindanlarda direniş diye türküsü var. Esaret altındaki halkın ozanıyım, Kürdistan'ın ozanıyım, Kürdistan'ın sesiyim, Kürdistan'ın eli koluyum, savaşçının arkadaşıyım diye türküsü var bunun. Ateşler düşsün bunların evine, haber verelim Diyarbakır'a, Siverek'e, intikamını alsınlar diye türküsü var bunun. Benim annem Kürdistan'dır, şehit olursam ağlama anne diye türküsü var. Kutsal ve renkli bayrağım, alıp yürüyeceğim seni. Ortanda parlak güneş, üç renkli bayraksın sen, savaşın sembolüsün sen, selamlayın bayrağımı diye türküsü var bunun. P K K bayrağına türkü yazmış herif. Şivan Perver açık açık bunları söylerken sayın medyamız ne diyordu? Millete akıl veriyorlardı. Diyorlardı ki hiç utanmadan. Bakın A K P'nin bakanı bile hiç utanmadan diyordu ki bu memleketi Michael Jackson'ın İngilizce şarkıları bölmüyor da Şivan Perver'in üç tane Kürtçe şarkısı mı bölecek diyordu. A K P'nin bakanı söylüyordu.
Sonra bunlar ayrıldılar, parti kurdular, bunu götürdüler. Altılı masaya oturttu bu Kemal Kılıçdaroğlu. Bu Şivan Perver diyordu ki bakın, Türkler bizimle kardeş olamıyor. Kardeş olmak istemiyorlar, ölmemizi istiyorlar diyor. Biz Türkleri Nazilere benzetiyor bu adam. Hitler'e benzetiyor. Türklerin ruhu bin dokuz yüz otuzlardaki kırk beşlerdeki Almanların ruhu gibi olmuş. Türklerin ruhu faşistleşmiş. Bunu iyi bilin diyor bu adam. Türk dilini Allah kahretsin, Türk dilini başımızdan def edelim diyor bu Şivan Perver. Türkiye terörist devlettir diyor adam. Şimdi A B D'yi ve emperyalizmi arkasına almanın, A K P'yi arkasına almanın özgüveniyle Türkiye Cumhuriyeti'ni dizayn etmeye kalkışıyordu. Şimdi A B D bizi sattı diye ağlıyor. A B, yani A K P'nin en büyük günahlarından biridir bu Şivan Perver. A K P medyasının en büyük günahlarından biridir bu Şivan Perver. Marksist-Leninist ideolojiyi benimsediğini söylüyordu güya. Marksist, Marksistim ben, ideolojiyi temsil ediyorum filan diyordu. Gördük ne kadar Marksist oldu. Kapitalizmin nirvanası A B D'ye yalvarıyor herif bizi terk etmeyin. Sayın yerli ve milli hükümetimiz tarafından barış güvercini olarak sunulan, sayın medyamız tarafından hümanist olarak sunulan Şivan Perver işte bu, hep buydu. Daha çok açılım yaparlar Türkiye'de. Türk milleti bir not, bunu bir yere bence not etsin.